Hoş geldiniz. Bugün hazır yufkadan makarnalı börek yapacağız. Bunun için ben bardağıma, bu 1,5 su bardağına denk geliyor. Bardağıma makarna doldurdum. Şu makarnadan güzel oluyor ya da kelebek makarna kullanabilirsiniz. Suyumu bıraktım, kaynadı. Şimdi ben suyuma döküyorum. Bunu haşlayacağım. Çok fazla makarna yemeği gibi haşlamayacağım. Biraz ondan daha az haşlayacağım. Zaten böreğin arasında pişecek. Evet, makarnamızı haşladık. Peynirli harcımızla karıştırdık iyice. Şimdi böreğimizin iç harcını hazırlayacağım. Bir su bardağı maden suyu. Maden suyunu koymamızın nedeni gevrek yapıyor, çıtır çıtır yapıyor. Bir su bardağı süt. Bir su bardağı yoğurt. Bir su bardağı da sıvı yağ. 2 yemek kaşığı da iç harcıma bıraktım. 2 tane de yumurta kırıyoruz içine. Ve bunu çırpıyoruz. Evet, tepsimin dibini yağladım. Birinci yufkamı seriyorum. 6 tane yufka kullanacağım. İç harcımdan bolcana sepeceğim ve her yerine güzelce süreceğim. Evet, ikinci yufkamı seriyorum. Ona da aynı şekilde harcımı bırakacağım. Evet, üçüncü yufkamızı da serdik. Şimdi orta harcımızı sereceğiz. Hazırladığımız makarnalı, peynirli, maydanozlu içimizi güzel ortasına sereceğiz. Evet, orta harcımızı yerleştirdik. Şimdi kenarlarını kapatacağız.
Kapattığımız katların üzerine de birer tane böyle harcımızdan gezdirelim. Kuru kalmasın. Evet, harcımı serdikten sonra kenarlarını da tek tek katladım. Harç sürdüm. Sonra o bir dördüncü yufkamı üzerine serdim, kestim. Fazlalarını da ortaya serdim. Harcımı tekrardan sürüyorum. Beşinci yufkamı da böyle yapacağım. Evet, son yufkamı da serdim, kestim. Fazlalıklarını da altına bıraktım. Şimdi üzerine bu harçtan tamamen dökeceğim. Ve keseceğim ki bu harç iyice aralarına da girsin tekrardan. İnanın çok güzel bir börek oluyor. Su böreği tadında. Çok nefis oluyor. Evet, böreğimizi kesmeye başladık. Eğer evde dereotunuz varsa peynirinin içine maydanozla birlikte dereotu da doğrarsanız çok güzel oluyor. Çok da yakışıyor. Pul biber de çok yakışıyor. Evet, böreğimizi kestik. Şimdi 200 derecelik fırında üstü kızarana kadar pişireceğiz. Evet, makarnalı böreğimiz pişti çıktı. Sıcak sıcak hemen su çiseleyelim üzerine ki daha güzel yumuşak olsun. Fırından çıkar çıkarmaz hemen bu işlemi yapın. Aradan biraz vakit geçerse olmaz, çekmez suyunu içine. Yarım su bardağı hemen hemen çiseledim. Şimdi dilimleyip servis tabağıma alacağım. Evet, tabağımıza aldık, servis tabağımıza. Çok güzel görünüyor. Lezzeti de çok güzel. Tadına ben baktım. Siz de yapar denerseniz, yerseniz şimdiden afiyet olsun. Sağ üst köşedeki i butonuna tıklayarak kolay açma böreğimizi de izleyebilirsiniz.